Bak şimdi dikkat et. İş makinesi yıkıma başlamış ve yıkmaya devam ediyor. Duvar bir anda çöküyor ve ev resmen kepçenin üzerine göçüyor. Acaba şu an içindeki adam ne haldedir? Toz, duman, her yer bembeyaz. İşte bir anlık plansızlık saniyeler içinde faciaya dönüşüyor. Bu yüzden yıkım gibi işler şaka kaldırmaz. Bak şimdi, iki işçi palet kaldırıcıya fazla yaklaşmış. O kadar yaklaşmalarına hiç gerek var mı? Ama kimse yukarıdaki o kutunun ne zaman düşeceğini bilmiyor. Ve bir anda bum, ağır kutu tam işçinin üstüne düşüyor. Baret kafasından bir anda fırlıyor. Her şey yolunda gibi. Vinç ile demirleri yavaşça indiriyor. Sonra bir anda zincir kopuyor. Demirler kamyona çakılıyor. Herkes panik içinde kaçışıyor. İşte bu bir saniyede yaşanan koca bir ders. Atölyede sıradan bir gün gibi başlıyor. Ama CNC makinesinin kapağı açık. Bir parça fırlıyor ve çocuk yere yığılıyor. O an herkes koşuyor. Ama artık çok geç olabilir. Güvenlik ihmal edilince saniyeler hayatı değiştiriyor.